Merhaba arkadaşlar, Mavi Benek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sevimli bir fil yapacağız. Malzemelerimi söylemek istiyorum şimdi sizlere. Şu şekilde iki tane renkli karton kullanacağım ben. Karton yoksa A4 kağıdı, renkli kağıt da olur. Beyaz kağıtlarla yapıp boyayabilirsiniz de. Şöyle yapıştırıcı kullanacağım. Şöyle bende dondurma çubuğu vardı. Eğer sizde dil çubuğu ya da hani düz dondurma çubuğu da olur. Hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Şöyle bende oynar gözler var. Onları kullanacağım. Ama sizde yoksa üzülmeyin. Kalemle çizebilirsiniz. Makas lazım olacak. Başka da hiçbir şey lazım değil. Şimdi ben yapım aşamasına geçmek istiyorum. Öncelikle filimin kafasını çizeceğim. Şöyle şu şekilde çizelim. Şöyle bir yuvarlak çiziyoruz. Daha sonra kulaklarını yapacağım. Şöyle. Gördüğünüz gibi çok basit. Yani hiç zorlanmadan kalp yapar gibi. Şu şekilde çizdim. Şimdi bunu keseceğim. Şu şekilde kestim. Şöyle bunları da böyle ayırıyorum. Şöyle. Bu pembe kağıdı da filimin kulağının iç kısmını çizmek için kullanacağım. Onu bundan biraz daha küçük çizeceğim. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle kalp yapıyorsunuz. Hani biraz şurasını uzun yapın. İç tarafta kalacak çünkü yapıştıracağız. Zorlamanıza gerek yok. Hemen kesebilirsiniz. Şunlardan biraz daha küçük olması önemli.
Şöyle gördüğünüz gibi kulağımın iç kısımlarını da kestim. Filimizin hortumunu yapacağız şimdi de. O yüzden bu kağıdımın şu kalan kısmını şu şekilde kesiyorum. Şöyle gelişi güzel kestim. Bunu böyle katlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi katladım. Şu kadar bir şey bana yeterli olur. Şurayı keseceğim. Şöyle kestik. Şimdi birleştirme aşamasına geçeceğiz. Ben bu taraflarını kullanacağım. Çünkü buralar çizildiği için hani kötü gözükmesini istemiyorum. O yüzden böyle ters çevireceğim. Bunu ilk başta şu kulaklarımın iç kısmını yapıştırarak başlıyorum. Şöyle. Şu şekilde. Hatta biraz daha şöyle yapıştırın ki şuraya kafa geleceği için hani bir orantısızlık oluşmasın. Daha sonra diğer kulağımın iç kısmını alıyorum. Ters çevirdim gördüğünüz gibi. Şu çizdiğim kısımlar arkada kalacak şekilde uhumu sürdüm. Şöyle. Kafa kısmına geçtim. Kafa kısmını şimdi şu şekilde kesiyorum. Böyle kestik. Şimdi bunu yapıştıracağız. Böyle uhumuzu sürüyorum. Bu şekilde. Ve kafamızı da yapıştırdık. Daha sonra gözlerimi yapıştıracağım. Şöyle iki tane göz seçelim. Uhumu alıyorum. Şöyle. Böyle bile sevimli oldu. Daha sonra şu şekilde hortumumuzu yapıştıracağız. Şöyle ayarlayayım. Şu tarafını. Bakın <laughs> çok sevimli bir fil oldu. Şimdi çubuğuma yapıştırıyorum bunu.
Şöyle arka tarafından yapıştırabilirsiniz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi filimiz hazır. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir etkinlikte görüşmek üzere.